Efendim, seçim öncesi herkesin kafasında seçim sonrasında piyasalar nasıl olur acaba sorusu vardı. Gelin şimdi bakalım bu sorunun yanıtına. Borsa İstanbul haftaya yükselişle başladı. Döviz ve altında ise fiyatlarda pek bir hareket yok, sakin diyebiliriz. Gelin ikinci tur sonrası piyasalarda yaşananlara bakalım şimdi ayrıntılı.
Bir düzeltme hareketine gidildiğini görüyoruz. Bütün finansal varlıklarda aşağı yönlü bir gidişat görülüyor.
Seçim bitti, piyasalar güne sakin başladı.
Fakat orta ve uzun vadede dolar TL'de dolar lehine yukarı yönlü bir düzeltme piyasaların ortak beklentisi.
Seçim öncesi borsada aşağı yönlü bir hareket vardı. Borsa İstanbul bu haftaya yükselişle başladı.
Borsada 2,5-3 puanlık bir yukarı yönlü hareket ve düzeltme görüldü. Daha sürdürülebilir bir tırmanışa geçmesi, 5000 puanını aşması ve onun üzerinde kalması orta ve uzun vadede olumlu yönde ilerleyeceği düşünülebilir.
Seçimden hemen sonra doların Türk lirası karşısında zirve yapacağı söylentileri yayılmıştı ama o söylenti gerçek olmadı.
Seçim sonucu belli olduktan sonra dolar TL'de de aşağı yönlü bir düzeltme hareketi gördük.
Altın fiyatlarında da durgunluk yaşanıyor.
Bu sabah itibariyle de altında yön aşağı yönlü. Düğün mevsiminin gelmesi vesaire gibi sezonluk bir takım satın alma alışkanlıkları da altın fiyatlarına bütün dünyada etki etmekte. Türkiye'de de bu sebeple artan talep dolayısıyla yukarı yönlü bir talep gelebilir.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati de Twitter'dan yaptığı açıklamada belirsizlik algısının ortadan kalktığını, ekonomik güven endeksinin son 20 ayın en yüksek seviyesine ulaştığını söyledi.